Vakile şöyle bir örnek vermişler arkadaşlar. Bakın iyi dinleyin gençler, herkese örnek olsun. Yani çok güzel bir misal. Gıybet yapan adamın misali yani. Gıybet eden kişinin misali. Meselüllezî yagtâbun nâse kemeseli men nasaba mencînîkan yermi bihi hasenâtihi şarkan ve garben yagtâbu vâhiden khurasâniyyen ve âkhara icâziyyen ve âkhara türkiyyen feyeteferriku hasenâtihi feyakumu ve lâ şey'e ma'ahu. Bir adam diyor, gıybet yapan adam. Antep'in merkezi neresi şimdi? Herkesin toplandığı yer, Demokrasi Meydanı dedikleri yer mi? Orası, valiliğin orası. Oraya diyor bir adam bir çadır kurmuştur. Bir adam oraya çadır kurmuş. Gıybet yapan adam ne kadar orucu, zekatı, namazı, yaptığı sadaka varsa her hepsini orada toplamış, o çadırın içinde gıybet yaptıkça onu bir o tarafa atıyor, bir o tarafa atıyor, bir o tarafa atıyor, bir o tarafa atıyor. Hiç hasenat, sevap bakımından hiçbir şey koymuyor demektir diyor. Gıybet yapan adam ya. Hatta denilmiş ki yu'tel abdu yevmel kıyame kitabehu ve la yara fi hasenat. Kıyamet günü diyor, kul gelir, kitap eline verilir, bakar ki eyna salati ve eyna siyami ve taati. Ya Rabbi ben şu kadar şu kadar namaz kıldım, şu kadar şu kadar oruç tuttum, şunları yaptım, bunları yaptım, bunlar nerede derdi. Feyukal, ona denir ki zehebe ameluke kulluhu bi'gtiyabike linnâs. Senin yapmış olduğun amellerin her hepsini gıybet sebebiyle her hepsini gitti yani. Hiçbir şey kalmadı. Hatta diyor yine denilmiş ki yu'ter raculu kitabehu feyara fihi hasenatin lem ya'melha. Adamın birine kitap verilmiş, kitabı verilmiş. Bakmış ki içinde namaz var, oruç var, hac var, zekat var. Ya Rabbi ben bunları yapmadım. O zaman denir ki diyor feyukal lehu hâzâ bimâ gtâbeken nâs ve ente lâ teşur. İnsanlar senin gıybetini yaptı ya. İşte onların diyor sevabından alındı sana verildi ya. Sen yapmadığın halde ya. Sen yapmadığın halde onların ne yaptı? Alındı sana verdi. Hatta Hasan Basri Hazretlerine inne fulanen igtabeke. Hasan Basri Hazretlerine demişler ki ey Hasan Basri filanca adam senin gıybetini yaptı. فَبَعَثَ إِلَيْهِ طَبَقَ حَلْوَى وَقَالَ بَلَغَنِي أَنَّكَ أَهْدَيْتَ إِلَيَّ حَسَنَاتِكَ فَكَافَأْتَكَ. Diyor ki mübarek ona bir tabak tatlı göndermiş arkadaşlar Hasan Basri. Filan adam senin gıybetini yapmış ya, ona bir tabak tatlı mı gönderiyor? Gidin ona deyin ki demiş. Ya senin ne kadar sevabın varsa onu bana vermişsin, ben de ondan dolayı sana bir tabak tatlı gönderiyorum dedi. Çünkü diyor gıybet yaptığı zaman bütün sevabının her hepsi ne olurmuş?